Nerede doğdunuz Dilan Hanım?
İstanbul'da doğdum.
Hep burada yaşadınız.
Yok, İstanbul'da doğdum. Annem ve babam rahmetli olmadan önce İzmit'te.
Aa, Kocaeli'de.
Evet, aha. Evet, evet.
Merkezde.
Yok, Yarımca'da yaşadım.
Aa, ben Yarımca mezunuyum.
Aa, ne güzel, çok güzel.
<laughs> Ne zaman yaşadınız?
2001 senesine kadar, annemi kaybedene kadar bütün çocukluğum orada geçti. Annemi kaybettikten sonra anne tarafımla birlikte büyüdüğüm için İstanbul'a onlar bizi almak öyle uygun gördüler. Buraya getirdiler.
Ne iş yapardı babanız?
Babamın benzinlikleri vardı. Dilan Petrol, Sıla Petrol adına.
Yarımca'da.
Evet, Yarımca'da vardı, Didim'de vardı.
Biz o petrol ofisinden muhtemelen belediye otobüsüne biniyorduk ha.
Nasıl? Anlayamadım.
Muhtemelen o petrol ofisinden biz belediye otobüsüne falan biniyorduk.
Olabilir. Yani babamın çok net hatırladığım, çok küçüktüm. 11-12 yaşlarındaydım. Bununla da beni mesela çok yadırgadılar Armağan Bey. Hatırlayamadığım şeyler için çok fazla üstüme gelinildi. Babamın hatırladığım yazıhanesi Sıla Petrol olarak Yarımca'daydı. Derince Tütün Çiftliği'ye doğru yakındı hatta.
Ha, Petkim tarafında.
Evet, evet. Ben de Petkim'de okumuştum bir dönem hatta. Ama Dilan Petrol adını çok net hatırlıyorum. Didim'deydi. Benim adıma yapmış olduğu benzinlik. Ben kendimi de ona benzetiyorum. Onun gibi birçok iş kolundayım. Anneme mesela bir sigorta acenteliği firması kurmuştu. Oyuncakçılık açmıştı erkek kardeşim adına Can Oyuncakçılık. Küçük toplar vardı böyle. O zamanlar çok yeni yeni bir oyuncaktı. Onun üretimine girmişti. Yani aslında beni yadırgadıkları hayatı ben hep küçüklüğümden beri yaşıyordum. Ama hep beni işte bununla vurmaya çalışıyorlardı. İşte bu görmemiş, bu şekilde. İlk başlarda çok üzülüyordum ve kendimi ispat etme çabasına çok fazla giriyordum. Yani aslında ben böyle bir hayat yaşıyordum. Sonra ne oldu da bunlar bu parayı kazandılar diyorlar.
Babanız vefat mı etti?
Annem de babam da vefat etti.
Ayrı ayrı zamanlarda.
Evet.
Sonra siz tek başınıza kaldınız.
Hı hı.
Kardeşiniz yok.
Var kardeşlerim.
Onlar neredeler?
Biz ayrıldık bir dönem. Yani babam, siz bilmiyorsunuz sanıyorum.
Yok, bilmiyorum.
Benim babam rahatsızdı, beyninde tümör vardı. Annemi öldürdü.
Annenizi?
Öldürdü. Evet, aha, böyle bir rahatsızlığı vardı. Ve o dönem biraz yollarımız ayrılmak durumunda kaldı kardeşlerimle. Yani biraz bölündük ama sonra tekrar birleştik.
Şimdi sorun yok.
Beraberiz. Şimdi kız kardeşim benim bir şubemi işletiyor. Ve aynı zamanda kendi adına bir yer açtı. İnsanlara nefes terapisi olabilecek, insanlara iyi gelebilecek. Ben dış güzellik, o iç güzellikle ilgileniyor insanların. Erkek kardeşim bizim bünyemizde çalışıyor yine. Yani hepimiz yine şu anda beraberiz.
Yani anladığım şimdi o zamanlar petrol ofisi olmak çok zengin olmak demek.
Çok zengin. Evet Armağan Bey.
Dolayısıyla aslında Hani herkes size sonradan görme diyor ama öyle değil durum anladığım kadarıyla.
Değil. Değil yani benim anne tarafımda Türkiye'nin çok sayılı iş adamlarından, zengin iş adamlarından, oraları biliyorsunuz, belki biliyorsunuzdur. Gebze'de Ayhanlar Holding fabrikası vardı.
Biliyorum.
Ve oranın sahibi benim dayım ve Türkiye'ye, devlete birçok şeyi sırf devlete hibe edebilmek adına okullar yapmış, bir sürü projeler yapmış. Çok iyi olduğu için durumu insanlar bunu yapabilirler Armağan Bey. Ama gördüklerini kabul etmiyor insanlar. Mesela araştırmalar için bazen dönem dönem bir paylaşım bırakıyorum. Hani çünkü herkesin aklı var. Google'da bakabiliyorlar, araştırabiliyorlar. Görüyor ama gördüğünü inkar ediyor. Hayır diyor. Bu diyor böyle bir hayat yaşamıyordu. Bunun evinde bu kadar kadın çalışmıyordu. Hayır, yine çalışıyordu. Benim annem rahmetli olmadan önce temizlik hastasıydı. Bizim evimizde 3 kadın çalışıyordu. Mesela benim için bunlar travmadır. O 3 kadından birisi mesela ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama anneme babama çok büyü yaptığı zamanları biliyorum. Mesela biz böyle bir şeyde büyüdük. Böyle bir hikayede büyüdük. Mesela benim için onlar çok sevimli gelmezler bana ama şimdi evimdekileri seviyorum, evet. İyiler <laughs> çünkü. Ama çok travmalar yaşadık. Bu bir şey de değil. Benim için bir şey ifade etmiyor benim para benim için. Yani çünkü çok güzel bir ailede, çok paranın içinde büyüdük. Evde kadınlar, kapıda şoför, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bir gecede babam annemi öldürdü ve bütün hayatımız bitti. Hiçbir şey kalmadı.
Babanız cezaevine girdi.
Girdi. Çok kısa süre yattı ve çıktı babam.
Niye?
Yani açıkçası şöyle söyleyeceğim. Bu konular hakkında artık programlarda dahi konuşmak istemiyorum Armağan Bey. Çünkü neden? Çok küçük bir çocuğum. Çok bilmediğim, çok emin olmadığım şeylerle yargılandığımı hissediyorum. Yani
Çok fazla şey hatırlamıyorsunuz.
hatırlamadığım için beni yargılıyorlar. Yani bazen yanlış kelimeler belki de seçebiliyorum. Nasıl diyeyim size? Anlatabildim mi size kendime? Bir çocuk ne kadar hatırlarsa o kadar hatırlayabiliyorum.
Ya da belki de hatırlamak istemiyorsunuz.
Hatırlamak istemiyorum aslında. Hatırlamak istemiyorum. Yani bazı şeyler de hayal gibi geldiği için, kabus gibi daha doğrusu. Tam benliğime oturamıyor yaşanan şeyler. Biliyorum bir şeyler olduğunu ama tamamen gerçekleri zaten ben de bilmiyorum. Yani gerçekleri dediğim şöyle. Bütünüyle ne olduğunu bilmiyorum ve araştırmadım. Ya da aile büyüklerinden kimseyi, 33 yaşındayım. Çok geçti.
Sormadım.
Yani 2023, 22 sene geçmiş. 22 sene boyunca kimsenin karşısına oturup da ne oldu bana anlatın da demedim. Anlatılan ortamlardan da hep kaçtım. Bir programa katılmıştım. Bildiğim şeyleri bazılarına anlattım. Çok üzücü şeyler yaşadım ya. İşte beden dilleri beni yakınlaştırdı, ağzım yüzümü yalan söylüyor dediler. Çok çirkin şeyler yaşadım. O yüzden ben artık insan da sevemiyorum. Çok korkunçlar. Benim kızım 12 yaşında.
Yarın bir gün 20 yaşına bile geldiği zaman bundan 8 sene önce yaptığı şeyleri sorduğunuzda hatırlamayacak. Ben 33 yaşındayım ve çok kötü bir travma yaşadım. Hatırlayamıyorum. Hatırladığım bazı şeyler var ama anlatmayı korkuyorum. Neden? Çünkü belki öncesinde farklı hatırlıyordum onları. Bazen sadece kız kardeşimle konuşuyorum. Ben böyle hatırlıyorum, sen nasıl hatırlıyorsun diye. Çünkü istemiyorum bilmek.
Bütün hayatınız bir olayla darmadağın oldu aslında.
Evet, bence bu yüzden hayatta paranın hiçbir önemi yok. Mesela böyle düşünen bir kadınım ben. Çünkü ben bunu en yakından yaşayan insanım ben. Mesela sonradan şey diyorlar, bu kadar zengin bir baba vardı, bu mal varlıkları nerede bilmiyorum ki. Tek bildiğim babamın birkaç mal varlığına, babamın yakınları, o dönem babam cezaevine giriyor diye babam birkaç mal varlığını onların üzerine yapmış. Ama bize kimse bir şey söylemedi. Çok yıllar sonra öğrendik bunu mesela. Sonra almak istediğimizde işte aldık biz onu, sattık. O almış, diğerine satmış, diğeri ona satmış. Hani böyle birbirlerine satarlar ya. Bir de o yaşta da değildik ki. 14-15 yaşında bir birey. Nasıl araştırabilirsiniz? Anneniz katledilerek öldürülüyor ve babamın benim mal varlığı nerede diyemezsiniz ki. Hangi mal varlığının ne olduğunu bilmiyorum ki ben.
Sonra İstanbul'a mı geldiniz teyzelerinizle?
Sonra İstanbul'a geldik. Babamın şartları çok iyiydi ama onların yanında daha iyi şartlarda yaşadık. Çünkü babamdan çok daha iyi bir mal varlığına sahiplerdi. Biz onlar büyüttüler. Birlikte yaşadık. Babam bir dönem cezaevinden çıktı. Kız kardeşimin onunla konuştuğunu yakaladım ben. Yani ona çok kızarken onunla, o adamla nasıl görüşürsün diye ben de bir anda kendimi onunla görüşürken buldum.
Peki sonra bir üniversite falan gittiniz mi?
Yok, ben liseden terkim.
Liseden terk.
Evet, ben annemi kaybettikten sonra biraz kekeme falan oldum böyle. Adaptasyon problemleri yaşadım. Yani hayata adapte olamadım. Derslere hiç olamadım. Okul hayatım devam ediyordu ama kötü giden bir okul hayatım vardı ve mutsuzdum. Yani her gün, her sabah uyandığımda mutsuz uyanıp da bir de sabah erken saatte gitmek ve herkes çok haldır huldur ders çalışırken benim hiçbir şey anlamıyor olmam da zoruma gidiyordu. Sonra okulda işte eşimle tanıştım.
Nerede?
Eşimle tanıştım okulda.
Okulda.
Evet.
Ha, o kadar eski sevgiliniz.
Evet, evet. Birlikte.
Sonra siz mi iş insanlığına atıldınız?
İşte en çok merak edilen burası Armağan Bey. Ben aslında kendim bazen böyle ufak tefek söylüyorum ama ufak tefek konuşuyorum hep. İnsanlar da hatta şey diyor bana hep. Sonrası. Yani mecalim de olmadığı için anlatmaya. İnsanlar Paranın kazanılabilecek olduğunu bizim ülkemizde çok insan inanamıyor. Onların inanamadıkları şeye de ben inanamıyorum. İnsanlar çalışarak ve yolun açılıyorsa, Allah yürü ya kulum diyorsa kazanabiliyorsun bu parayı, gerçekten çalışarak kazanabiliyorsun. Çok şu kafaları karıştırıyor. Bu insanın kendi ailesi, babası çok varlıklıydı. Teyzeler, dayılar daha da varlıklıydı. Sonra ben dönem dönem şey diyorum mesela, bizim Engin'le patates yediğimiz zamanlar oldu. Bir gün patatesi haşladık, bir gün patatesi kızarttık, bir gün patatesli yumurta yedik. Çünkü durumumuz iyi değildi Engin'le. Nasıl oluyor bu diyor. Çünkü ben çok varlıklı bir aileden gelip zengin bir insanla evlenmedim. Ben 17 yaşındaydım, Engin 19 yaşındaydı. Yani çok küçüktük zaten. Ben ilk evlendiğim zamanlarda benim dayım işte kendi fabrikasından aylık işte bana belli bir para gönderirdi. İşte evimiz kiraydı mesela. Hani nasıl yapacağız derdim. Çok ağlardım banyo yaparken. Allah'ım diyordum. Her duş aldığımda ağlardım. Ben diyordum nasıl yemek yaparım? Ben nasıl evi temizleyeceğim? Ben nasıl nevresim değiştireceğim? Hiç yapabildiğim şeyler değil. Yapmadığım şeyler ve çok küçüğüm. 17 yaşındayım daha.